Bu videonun diğer kısmına geldik. Sıfırdan damla kurulum işleminin nasıl yapıldığını sizlere birebir kendim de sıfırdan kurarak iletmek istiyorum. Bununla ilgili ilk söyleyeceğim şey gerçekten damla fotoğrafı çekme işlemini yapacağınız bir geniş alan bulmanız. Bu daha çok balkon olabilir. Çünkü kirletme olasılığı yüksek olan, suyun sıçradığı, renkli boyalar kullandığımız bir işlem. Ben balkonda bunu daha çok yapıyorum. Şimdiden özür dilerim. Eğer çekimleri burada yapıyorum balkonda. Dışarıdan sesler gelirse videomda şimdiden özür dilerim. Mecburen bu alanda yapıyoruz. Evet, haydi başlayalım. Evet arkadaşlar, parçalarımızı burada hazırladık. Şimdi bu parçaları tek tek sırasına göre anlatımla sizlere nasıl kurulduğunu göstereceğim. Bütün parçalarımız hazır ve balkonda da kurulum yapacağımız bölge hazır. Gördüğünüz gibi bu bölgede kurulum yapacağız. Evet arkadaşlar, kuruluma başlayabilmemiz için bu teknik ekipmanların bir taşıyıcısı olması lazım. Bu taşıyıcı bir masa ve bu masa üzerine kurulmuş diğer taşıyıcı mekanizmalar. Masamız 80'e 100 veya 80'e 60 boyutlarında olabilir. Uzun olmasında yani dikdörtgen uzun kenarının uzun olmasında fayda var. Çünkü bazı ilave tekniklerle çekim yaparken uzun olması bize ileride yarar sağlar. Burada dikkat edilmesi gereken en önemli şey, kuracağınız alana masayı koyduğunuzda öncelikle şurada gördüğümüz gibi Bu masanın terazisinde olması, yani yere çok ince bir ayarla ayarlanması gerekiyor. Bunun için su terazisi kullanıyoruz. Su terazimiz düzgün hale gelinceye kadar masanın ayaklarını değiştirerek, yükselterek, alçaltarak yere paralel hale getiriyoruz. Bu çok önemli. Çünkü bu tür işlemleri baştan düzgün yapmazsak damla formu gerçekten çok hassas bir form. Sıvı oldukça hareketli bir fiziksel malzeme. En küçük bir eğimde, farklı bir değişimde bizim sonuç almamızı engeller. O açıdan öncelikle masayı teraziye getiriyoruz. Masanın üzerine daha sonra ne montaj ediyoruz? Daha sonra şurada ben belki az görünüyor ama plexiglass bir malzemeyle bir taşıyıcı bağladım. Bakın bağlantı yerleri buraları. Bu taşıyıcı biraz sonra göreceğiz. Birçok o olmazsa olmaz dediğimiz parçaları üzerinde barındıracak. Bunların ilave noktalarını iyi düşünün. Mesela ben şuraya bir ilave nokta koydum. Bu ilave noktaya göre şuraya flash bağlayabiliyorum. Dolayısıyla arka alanı buradan aydınlatabiliyorum. Bunun gibi ilaveler yapabilirsiniz. Bu illa plexiglass'tan olacak diye bir şey yok. Tahtadan, alüminyumdan ve diğer malzemelerden yapılabilir. Bunda da en önemli özellik yine aynı konu. Hem dikey olarak hem yatay olarak gönyesinde olması lazım. Bunu su terazisiyle yine çok hassas biçimde ölçerek ayarlamanız lazım. Bunun masaya dik olması lazım. Bu ayarlar çok önemli. Yani bu ayarları baştan yapmadığımız zaman dediğim gibi sonuç almamız mümkün olmaz. En üstte sıvı tanklarımızı tutan bölüm var. Bildiğiniz gibi anlatmıştım sıvı tanklarını. Şimdi ilk yapacağımız iş bu sıvı tanklarını yerleştirmek.
Sıvı tankları için ben daha önceden buraya bir takım kelepçeler montaj ettim. Sıvı tankların en önemli özelliği gördüğünüz gibi en yüksekte duruyorlar. Hatta benim taşıyıcımın, şuradaki taşıyıcımın da daha yükseğinde. Bunun bize faydası ne kadar yüksekte olursa solenoid valve'a gelen damlaların basıncı da o kadar artıyor. Daha kaliteli damla elde etmiş oluyoruz. Bu kelepçeye gördüğünüz gibi kolaylıkla ben su haznemi takabiliyorum. Evet, taktım. Gördüğünüz gibi bunun montajını yaptım kolaylıkla. Evet arkadaşlar, sıvı tankı yerine takıldı. Şimdi solenoid valve'e takacağımız boruyu monte ettik. Ve bundan sonra solenoid valve'leri takacağız. Size ileteyim. Ben solenoid valve'lerimi taşıyıcıya ilave bir parçayla takıyorum. Bunun nedenini biraz sonra size açıklayacağım. Ve solenoid valve'leri takarken burada gördüğümüz gibi farklı bir bağlantı kullanıyorum. Neden bu bağlantıyı kullanıyorum? Onu açıklayayım öncelikle. Evet, şöyle durursa daha iyi olur. Gördüğünüz gibi ben 3 valve kullandığım için bağlantı üzerine 3 valve taktım. İlk valve'le başladığınız zaman şu ikisini takmanıza gerek yok. Bir valve'le de çalışabilirsiniz. Buradaki valve'lerin bağlantılarının en önemli özelliği şuradaki küresel başlıklar. Bu küresel başlıklar valve'lerimizi istediğimiz noktaya çevirebilmemizi sağlıyor. Bakın hareketli, sağa sola, aşağı yukarı. Böylelikle daha sonra ilave tekniklere geçtiğimizde bu valve'lerin kullanımıyla ilgili kolaylıklar sağlayacak bu bize. Bu açıdan bu tür bağlantıların önemi var ama Tek bir valfle siz eğer bağlantı valfi yapacaksanız o zaman bu tür bir başlığa gerek yok. Sabit bir şekilde de bağlayabilirsiniz. Ben 3 valfle çalıştığım için bu özellikle yandaki valflerin damlalarını ayarlayabilmek için bu şekilde oynar başlıklar kullanıyorum. Evet arkadaşlar, su haznemizi, borumuzu taktık. Şimdi valflerimizi takıyoruz. Biraz önce göstermiştim. Montajı biraz zaman aldığı için kısalttım ve yerine taktım. Bakın bu taşıyıcı, ana taşıyıcıdaki, yani masanın üstüne kurduğumuz ana taşıyıcıda bunların önceden planlanması gerekiyor. Ben şu şekilde bir yapı oluşturdum ki bu taşıyıcıları, valve taşıyıcısını buraya bağlayabileyim. Bunun bir amacı var bu şekilde olmasının. Gördüğünüz gibi bu sistemle ben aşağı ve yukarı valflerimi komple indirebiliyorum veya düşürebiliyorum. Bu çeşitli denemeler yapmak için esnek bir yapı oluşturuyor. Çünkü damlanın ne kadar yüksekten düştüğü önemli. Biz bunu yükseltebilirsek, örneğin damlanın hızı artıyor veya aradaki yükseklik nedeniyle daha geç ulaşıyor su yüzeyine. Bunları ayarlayabilmek için yaptığımız bir mekanizma. Ama temel olarak tek valfte bu valfin ucuyla şuradaki su seviyesi diyelim buna. Bu ikisi arasında yaklaşık su yüzeyiyle beraber 50 santim gibi bir yükseklik kalması lazım. 45-50 santim civarında şu şekilde bir yükseklik kalması lazım. Bu ideal oluyor. Yani bu yüksekliğin bu şekilde ayarlanması ideal oluyor. Biz tek valve olarak kuruyoruz. Ve şimdi o yukarıdaki damlamızın kabıyla, sıvı kabıyla solenoid valfimizi birleştirdik. Bu hazneden solenoid valfe kadar su gelmiş oluyor. Şimdi sıra bu valfi nasıl kullanacağız? Yani su geldi, sıvı geldi, bunun içinde duruyor. Bunu nasıl damla haline getireceğiz? Ne demiştik? Bunu sağlayan bize bir malzeme vardı. Neydi adı? Tetikleyici veya trigger.
Evet arkadaşlar, şimdi trigger dediğimiz parçamızın bağlantısına geldik. Bu bağlantıları nereye yapıyoruz? Masa üzerindeki taşıyıcılarımızın fotoğraf çekeceğimiz bölümüne doğru takıyoruz. Çünkü bunu hem bizim görebilmemiz hem de uzaktan kumanda olduğu için kumandayla kontrol edebilmemiz gerekiyor. En yakına, yani fotoğraf çektiğimiz bölgenin tarafına ve görünebilir bir yere monte ediyoruz. Ondan sonra elektrik kablosunu takıp menüsünü çalıştırıyoruz gördüğünüz gibi. Ve şurada portlar vardı. Bunlar ne işe yarıyordu? Bunlar da şurada gördüğümüz valflere hareket veriyordu. Şimdi bu portlardan kablolarla bu valflere bağlantı yapıyoruz. Biz tek valf kurduğumuz için şu anda bir valfle ilgili işlem yapıyoruz ve bunu tamamlıyoruz. Şu anda triggerimiz açık. Bağlantılarımız tamam. Gördüğünüz gibi menümüz de ayarlı. Ben bu şuradaki valfi iki damlaya ayarladım. Bakalım sesini duyabiliyor muyuz? Gördüğünüz gibi valfimiz çalışıyor. Bu duyduğunuz ses bu valfin iki kez açılıp kapandığını gösteriyor. Dolayısıyla buradan iki tane damla damlayacak. Bu işte gördüğümüz trigger bu menüyle bu valfe o komutları gönderiyor. Diyor ki iki tane damla damlat. Bu damlalar arasında şu kadar süre olsun ve damlaların boyutu da şu kadar milisaniye olsun diye buradan menüden ayarlayabiliyoruz. İşte damla, bakın birinci damla veya ben ikinci damlayı ayarlıyorum. İkinci damlanın kaç size'da olduğunu gösteriyor. 100 yapmışım ben. Veya işte bu damlanın ne kadar süre sonra damlatılacağını gösteriyor. Birinci damla buysa ikinci damla arasında ne kadar süre var onu gösteriyor. Bu gibi ayarları yapabiliyoruz. Bu tabi zamanla, tecrübeyle elde edilebilecek bir şey. Ve kılavuzunu iyi okumamız lazım. Oradaki bilgileri iyi değerlendirmemiz lazım.
Evet arkadaşlar, sistemimizi tamamlamaya devam ediyoruz. Evet, tekrar hatırlayalım. Su kabımızı, tankımızı taktık. Borumuzla valfimizi birleştirdik. Solenoid valfimizi. Trigerimizi monte ettik. Elektrik verdik ve kablosuyla triger valf bağlantısını yaptık. Ve sonra da valfimizi test ettik. Evet. İki damla düşüyor. Peki bu damlalar nereye düşecek? Şimdi bir başka parçamıza geldik. Damla kapları. Gördüğünüz gibi benim şu anda kullandığım biraz kirli ama kusura bakmayın. Damla kapları oluşturmamız lazım. Bunları yine plexiglas'tan yapabiliriz. Yaptırabiliriz. Bunların boyunun uzun olmasının nedeni damla fotoğrafı esnasında buradan damlayan damlaların bunun içine düşmesini sağlayabilmek. Bunu yaparkenki amaç bazı tekniklerde bu uzun olanlar damla yansısının fotoğraflanmasını da sağlıyor. Yani ne kadar uzunsa düşen damlanın oluşturduğu yansımayı da alabiliyoruz. O şekilde uzun yapılıyor. Bunların en altından bir hortum ve delikle tabii sürekli damla fotoğrafı çekerken sular burada birikiyor, sıvılar. Bunu alma gibi bir işlem de yapıyoruz. Peki sadece bunlar mı kullanılır? Hayır. Bunlara damlatılmayabilir. Mesela şurada gördüğümüz gibi bir kaba da biz damlama sıvısını damlatabiliriz. Bunun üst seviyesine kadar sıvı doldurup bu solenoid valve'den damlanın buraya düşmesini sağlayabiliriz. Bu da kullanabileceğimiz bir şey. Ama bunda mesela yansı elde edemeyiz. Çünkü şeyi çok kısa. Yani uzunluğu çok kısa. Yansısını istemediğimiz zaman bu tür kaplarda kullanabiliriz. Cam kap kullanmakta yarar var. Flash ışıklarının geçirgenliğini sağlamak için.
Evet arkadaşlar, kurulumun flaşların konumlandırılması aşamasına geldik. Bildiğimiz gibi flaşlarımızı daha önce tanıtmıştık. Bunlar nasıl konumlandırılır? Şimdi onu sizlerle paylaşayım. Öncelikle daha önce belirttiğimiz gibi flaşlarımızı radyo alıcı vericilerle çalıştıracağımızı söyledik ve buna trigger'in devreye girerek flaşları çaktıracağını söylemiştik. İşte ben radyo vericisini, yani flaşları çaktıracak radyo vericisini bakın kablosuyla trigger'e taktım. Şimdi buna bastığımızda flaşın çalışması lazım. Evet. Flaşımız çalışıyor. Tabii bunu ben manuel elle yaptım şu anda. Biz damla fotoğrafı çekerken bunu bu gördüğümüz trigger yapacak. Flaşlar iki şekilde konumlandırılabilir. Gördüğünüz gibi bir yanlardan bu şekilde, bir de eğer şeffaf sıvı kullanıyorsak bu şekilde arkadan da konumlandırılabilir. Yani tek damla şeffaf akrilik olmayan bir boyayla renklendirilmiş bir sıvıdan flaşları bu şekilde konumlandırabiliriz. Tabii flaşları bu şekilde konumlandırıyoruz ama bu vaziyette patlattığımız zaman gerçekten flash ışığı ne kadar gücü düşerse düşsün, özellikle sıvılar üzerinde parıltılar ve veri kayıpları oluşturuyor ve düzgün bir form elde edemiyoruz, fotoğraf elde edemiyoruz. Onun için biz flash ışığını difüze eden şu gördüğümüz plexiglasları kullanıyoruz. Plexiglasları şu şekilde flaşın önüne koyarak, yani flash arkada kalmak koşuluyla ne yapıyoruz? Flaşların o sert ışığını yumuşatıyoruz. Gördüğünüz gibi de bu flash damlayı çektiğimiz yerin arkasında kalıyor ve önünde bir difüzör oluyor. Aynı şeyi bu flash için de yapmamız gerekiyor. Burada temsili olarak tabii ben bunu koyuyorum. Bu şekilde bir Plexiglass, yarı geçirgen plexiglass arkadaki flaşa da koyabiliriz. Bu şekilde arkadan gelecek ışık da yine yumuşatılmış olur. Gördüğünüz gibi burada da arka flaş için koyduk. Bu plexiglassların kullanım amacı aslında pratik olmaları. Çünkü evet, softbox'larda kullanılabilir yumuşatmak için. Ancak başta da söyledim. Bu damla fotoğrafı çekiminde çok fazla renkli su sıçramaları oluyor. Bu doğaldır. Bunun önlemini almamız gerekiyor. Kirlenen bu plexiglassları çok kolaylıkla temizleyebiliyoruz. Ama bir softbox kirlendiği zaman gerçekten bu bir maliyet. Bunu temizlemek, o boyaları çıkarmak kolay olmuyor. Evet arkadaşlar, şu anda flaşlarımız da hazır. Dediğimiz gibi flaş ışıklarını defüze eden plexiglasslarımız da hazır. Triggerimiz hazır. Flaş tetikleyicimiz hazır. Suyumuz hazır. Evet, solenoid valve'imiz hazır. Ve bu aşamada şu elimde gördüğünüz kumandayla ben çalıştır komutuna bastığımda şimdi ne olacak? Oradan damla oluşup kabın içine akacak. O esnada damla formu olacak ve flash çakacak. Bu sırada da kamera fotoğrafı çekecek. Aynen bu şekilde olduğu gibi. Sesi duydunuz, valve'in sesini ve flaşın patlamasını da gördünüz. Ve makinamız fotoğrafı çekmiş oldu. Evet, basitçe kurulumun genel hatları bunlar. Beni izlediğiniz için teşekkür ederim. Yararlı olduysam ne mutlu. Lütfen YouTube 1POZ kanalına abone olun ve beni takip edin. Önümüzdeki günlerde bu sistemlerin çalışmasıyla ilgili daha farklı videolarımı size sunmaya gayret edeceğim.